Akaza Sonsuzluk Kalesi'nde Tanjiro ve Giyu'nun karşısına çıktığında çılgın bir hız ile ataklar yaptı. Giyu, su nefesinin tüm teknikleri ve açtığı Demon Slayer markı ile Akaza'nın durmak bilmeyen yumrukları ile çarpışırken Tanjiro nefes tekniklerini kusursuzlaştırarak dengeli şekilde saldırı yapmaya çalışıyordu. Akaza hızı, yenilenmesi ve bir yumruğu ile bıraktığı hasarı ile oldukça üstün gibiydi. Kan tekniklerine aşina olduğumuz sıralarda Tanjiro ve Giyu Akaza'nın hayati bölgelerini kesmeyi başarmıştı. İşte bu sıralarda Akaza'nın Hakuji olduğu geçmişine gidip geldik. Bu görüntüler ağır hasarlar alan ve kafası kopan Akaza'yı terk etmedi. Sürekli sevdiği kızı, ustasını ve babasını görüyordu. Akaza'nın kopan kafası yenilenmeye devam etse de anıları onu dizginlemeye çalıştı. Tanjiro şeffaf dünya tekniğini kullanarak Akaza'nın içini gördü ve kalbine kılıcını sapladı. Akaza bir anlığına duraksadı. Ardından kan tekniğini kendi üzerinde kullanarak yenilgiyi kabul etti. Ruhunu serbest bırakarak Muzan'ı terk etmiş oldu. Akaza'nın en büyük yenilgisi kılıçlardan değil, kalbindeki bastırılmış insanlığının ve aşkının uyanışından geldi. Eğer iblis ruhunu bastırmasaydı Giyu ve Tanjiro'nun kazanma şansı belki de yoktu. Yani anlayacağınız Akaza onlarla değil, anılarıyla olan savaşını kaybetti ve insani yönü o savaşlık daha ağır bastı.